Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İhsan. Bugün sizlerle beraber Can Polat arkadaşımla beraber Roblox Doors oyunu oynuyorum. Sizin için uğraştığım Roblox'tan korku oyununu açtım. Şimdi Can Polat arkadaşımla oynayacağım. Sınıf arkadaşım kendisi. Bir şeyler diyecek misin Can Polat?
Kanka evet. Evet, neresi şöyle gideceğiz?
Birazcık sesi bulanık geldi, yani birazcık kötü geldiği için. Şimdi Can Polat buraya, sanırsam buraya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda böyle kötü karakterler falan var. Mesela ne bileyim Rush diye bir birisi var. O karakterden kaçmak için dolaba saklanıyoruz. Yani e, merkezden bir kovalamacalar falan, kitaplar, bir sürü şeyler var. Evet arkadaşlar, açılıcı olsun da e, yirmi altı alamıyorum. Şimdi anlattığım gibi bu oyunda bir sürü canavarlar var. Herkesten, her şeyden kaçmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de varım burada gördüğünüz gibi.
Can Polat. Evet, bu Can Polat arkadaşım. Şu B neden sorabilir miyim?
Efendim?
Elektro B neden? Şurada B yazıyor ya. Elektro diyor.
Ha, ha B, o kanalın ismi B.
Ha.
Ya o...
Abone ol mu demek istiyordun?
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an oyuna başladık.
Evet arkadaşlar, siz de benim kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tamam. Kıyafetim bu oyunda bozuldu ya. Şunu alıyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu zaten önceden de çok oynamıştım. Hiç oyunu bitiremedim. Gel. Oyun bir korkunç yani. Hep konuşmak zorunda kalıyormuşsun gibi.
Evet arkadaşlar, şu an İhsan'la birlikte şu an geliyoruz.
Konuşmadığında hiç korkmuyorsun.
İnşallah sonuna kadar bitirebiliriz.
Yani inşallah sen şu Seek'teki kovalamayı umarım yaparsın. Arkadaşlar Seek diye tek gözlü bir canavar var. Yapamıyor.
İnşallah arkadaşlar.
<laughs> Can Polat arkadaşım yapamıyor. O kadar basit ki. Elleri uyuşuyor çocuğun. Yaparsın be, hadi yaparsın. otuz otuzuncu kapıda ben bir seni göreyim yap.
Yaparım arkadaşlar, yapacağım bu sefer. Korkmayacağım.
Hadi bakalım. Umarım yaparsın. Gözün kapat. Sakın bakma. O göze bakmayacaksın kanka. Bakmadın değil mi?
Bakmadım kanka.
Tamam.
Bakmadım.
O gözleri arkadaşlar bakarsanız sizin canınızı acıtıyor. Yani onun böyle aşağı bakacaksınız ya da duvarlardan geçeceksiniz. Onun yüzüne sakın bakmayın.
Bu arada arkadaşlar neden kötü oynuyorum? Çünkü hem e, şey e, sesle ilgileniyorum hem de oyun oynuyorum.
Aynen. Aa bak bir geliyor. Canavar geliyor. Dolaba saklan.
Tamam, çıkabilirsin.
Öldüm.
Arkadaş.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Tamam, sen bir beni izle.
Arkadaşlar İhsan çok iyi oynuyor zaten.
Oğlum ben ellinci katı, kapıya kadar, elli ikinci kapıya kadar geldim. Sadece yapamadığım şu e, kör canavar. Onu hiç yapamıyorum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam ciğerlerini çıkarıyor.
Aynen, birazcık İhsan, yani İhsan çok iyi oynuyor arkadaşlar. Benim o sınıftan arkadaşım. Yani o ben ilk sınıfa geldiğimde o benim arkadaşım oldu arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir hikaye. Ya onunla bir arkadaşım oldu ya. Ya ne bileyim, öyle bir şey işte.
Hmm. Bayağı uzundu.
Evet. Ben de onun kanalına aboneyim arkadaşlar.
Uzun. Evet. Can Polat, sen bir kanal açmayı düşünüyor musun?
Evet. Düşünüyorum.
Nasıl, ismi nasıl bir şey olur?
İsmini ben de bilmiyorum çünkü ismi birazcık karışık da olabilir, bilmiyorum ben de.
Hmm. Ben ne bileyim. İsmin gibi.
Aynen ya. Ee, birazcık ben de bilmiyorum da isim ya değişik bir isim, isim yani değişik bir isim.
<laughs> Mesela bak benim ismim, ismim ve göbek adım var. İhsan Alp.
Evet. Güzel. Bu mesela güzel.
Arkadaşlar yorumlara kanallarınız varsa bana atın. Ben kanallarınızı bakarım. Böyle videolarınızı falan izlerim.
Ee, bu arada İhsan e, kulaklığı taktın mı?
Evet, kulaklıktayım şu anda. Kulaklığı taktım.
Tamam. Bir kere arkadaşlar kulaklığı takmamıştım, video çekemedik.
Ar- Aynen öyle ya. Ama bu oyunun videosunu çekmemiştik.
Evet. Project Playtime'ı çekmiştik arkadaşlar. O da şu an e, sonra sonra editleyecek e, arkadaşımız.
Evet. Project Playtime'ımızı benim şey. Evet.
E, editledikten sonra yükleyeceğiz.
O. Aynen öyle. Bir de ben buradan nasıl geçeceğim? Cabal sen beni izliyorsun değil mi?
Şu an yem, vallahi video.
Bak göster.
Şu an hala şu an kapı şu an kapıya gidiyorsun. Kapıdan bir daha kapıya gideceksin şu an.
Kay ya, kilitli.
Orada bir kilitli kapı var. Şimdi bir kapıya girdin.
Tamam kanka, anlatmana gerek yok.
Yani gireceğim. Evet.
Lan ne oldu?
Ne oldu?
Yatağın altına saklandım.
Ölme. Yatağın altına girme.
Bir dakika, bunlar kim?
Bunlar... Vallahi ben de biliyorum.
Oyun gizemleri var ya, oyunun bir sürü gizemleri olabilir.
Hamburger var orada. Arkadaşlar ee, devam yani like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Kanka videoyu bitirmiyoruz ya.
Evet. Öylesine sordum ya, like atsınlar.
Zaten tek bu. Bak en son baktığım dolaba e, dolapta çıkacak. Bir dakika kanka hiç yok.
Aynen.
Kanka hiç yok deyince anahtar yok.
Belki belki kapıya geçmişsindir. Kapıya geçmişsindir. Şu kapıya bakmadın. Ya o kapıya baktın mı?
Evet baktım. Yatakların üstüne falan bakayım. Koltuklarda falan oluyor bazen.
Kanka yoksa nasıl yapacağız biz bunu?
Kanka hiç bilmiyorum.
Allah.
Şuraya bakayım.
Ee, hiç bakmadığım bir kapıya bak.
Kanka var bir tane.
Ne, neresi?
Bak karşısı.
Tam oraya bak o zaman.
Başka oh bir sürü yer var ya. Bir de bir de karşıma örümcek çıkmasından da korkuyorum.
Aynen. Bir de çok korkunç olur ha.
Başka girmediğim yer var mı ya?
Ha orada şeyler var.
Aa, anahtar buldum.
Bak dedim ben sana. Bilme, bilmedi yani açma yani açmadığın kapıları gir orada şeyleri aç işte, ben öyle dedim.
Aynen öyle işte. Kanka biraz daha bağır. E, marka, yani birazcık sesin kısık geliyor.
Tamam. Arkadaşlar şu an nereye gittiği bilmiyoruz. Böyle bir yere gidiyor, tablo aldı.
Evet. Şurayı böyle. Ben bu oyunun speedrun'ını bile yaparım ya. Çok çok kolay olur.
<laughs> Ama güzel oyun ya.
Keşke bu oyunda koşma olsa var ya.
Evet, konuşma olsa çok güzel olacak bak. Ama yok.
Kanka şaşırdın mı kilitli kapılar?
Evet.
Aha tekte buldum be.
Aha!
Tekte buldum.
Tekte ya.
Aa.
Kanka girersin. Tamam.
Şu yeşil yaratık gelmez umarım.
Gelmedi. Gelmedi kanka. Şu an gelmiyor.
Hiç gelmedi lan.
Evet. Yani görsem yani sen dolaba saklandığını görsem orada siyah bir yaratık çıkacak, dümdüz gidiyor zaten. Oha, oyunun dışını görüyorum.
Ha evet bana da oluyor.
Hem de böyle etraftayken böyle ben tam buradayken oyun dışında görebiliyorsun beni.
Evet.
Ben kenarlardayken. Bak bu kapıda bir canavar var mı?
Bakayım biraz yanaş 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 yanaş. Yok.
Tamam, şuraya gidelim. Aha. Yeşil canavar geliyor.
Yok yok gelmedi. Aa, geliyor geliyor evet.
Aa, yeşil canavar gelmedi.
Siyah mı? Siyah o kanka.
Rush geldi.
Siyah siyah geçti.
Bir şey pısladı sanki. Ben mi yanlış duydum? Ha, ben yanlış duymuşum. Kötü olan bu oyunu şimdilik tek başıma oynamam.
Evet ya. Bana da öyle aynısı oluyor. Sen kaçıncı odadasın?
Ha?
Sen kaçıncı odadasın?
yirmi beş sanırsam. Evet yirmi beş. Aa, otuz beş.
otuz beş mi? Oha.
Kanka. Pıs dedi mi, pıs dedi mi?
Hayır gitmedim. Hayır tamam. Evet. Kimse gelmiyor.
Kanka biraz bekletiyor gelmelerini. Kimse gelmiyor.
Vallahi gelmiyor.
Lan! Lan! Başladık. Kovalamacıya hazır mısın?
Kanka inşallah başarabilirsin. Ay. Kamera.
Kanka var ya, kovalamaca çok korkunç ya. Böyle arkandan koşuyor ya böyle.
İnşallah başar.
Arkandan böyle adım adım koşuyor ya.
İnşallah başarırsın.
Kanka ben başarıyorum. Bir de arkadaşlar haberiniz olsun. Bu gözde aha. Kanka. Kanka.
Kanka geliyorum.
Hazırım. Haydi bismillah.
Hadi yaparsın. Hadi yaparsın kanka.
Arkadaşlar burada haberiniz olsun, gözler varken rush gelmiyor yani şu gri yaratık.
İnşallah, inşallah. Hadi.
Bismillah.
Aa, geliyor.
Çok korkunç.
Geliyor kanka.
Koş kanka koş. Sen arkana bak, yakın mı uzak mı diye.
Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor.
Yakın mı uzak mı?
Vallahi geliyor kaç. Kanka koşarak geliyor, koşarak geliyor. Şu an çok da koşarak geliyor, geliyor, geliyor. Koşarak geliyor, hadi yapabilirsin. Bakayım, bakayım arkaya. Oha geliyor, vallahi geliyor, billahi billahi geliyor.
Yanın yakında mı? Yes be, kaçtım.
Şu an geliyor, koşuyor.
Kaçtım. Kaçtım.
Aferin be.
Ah. Kanka var ya, bir tane daha kovalamacı olacak. Sen daha aferin değil mi? Ama o daha kırk yani şey.
Adam ya arkadaşlar vallahi başardı ya.
Kanka daha yüz kapı var, yüz. Arkadaşlar bu arada doğrusu bu oyunun yenisi çıkacak.
İkisi mi çıkacak?
Evet çıktı sanırsam da.
Bilmiyorum ya, çıkar mı inşallah. İnşallah çıkar.
Yani doğrusu yapımcısı zaten atmıştı bir fragmanını. Kapıların çok geç açılmasından çok korkuyorum. Yani böyle birden sanki karşımıza bir şey atlar ya.
Aynen.
Oyunda gerilim olması çok iyi. Kanka!
Bir, kanka bir sesler geldi.
Kanka! Bu ismini unuttuğum canavara ben adım. Merhaba de.
Bu ne lan? Bu ne?
Oğlum sen bunu bilmiyorsun. Bu, bu çok zor bir boss var ya. Böyle saklanmış kitapları bulmam lazım. Burada bana yardım et. Ha bak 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 bunun gibi böyle yamuk kitaplar bulacaksın.
Kitap.
Canavar nerede?
Tamam.
Kanka canavar nerede? Canavar orada.
Merdivende, merdivende.
Buraya doğru geliyor. Sakin. Sakin.
Kanka yapabilirsin. Sakin, sakin.
Tamam gitti. Hayır. Bu arada o kör ha, haberin olsun. O sadece koku alıp koku alıp e, duyabiliyor.
Mü?
Kanka bu arada buraya doğru geliyor. Kanka bak, yamuk kitaplar varsa bana haber ver.
Tamam kanka.
Yamuk kitaplar almaya çalışıyorum şu anda. Bulmaya çalışıyorum. Şu anda ne çıktığını göremiyorum. Ekran var. Hayır, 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 hayır. Sakin. O gitti.
Geliyor mu?
Gitti, gitti. Geliyordu var ya. Arkamdaydı. Beni kovalıyordu. Biraz daha...
Şu an kitapların orada.
Ha?
Kitapların orada.
Aa,
Geliyor geliyor.
Hay kanka şimdi çok zor bir oyun oynayacağım. Sağ sol.
Kanka geliyor.
Sol sağ. Sağ sağ. Sağ sağ. Sağ sol. Sol sol. Sağ sağ.
Kanka öldün mü?
Sağ sağ. Sağ sol. Sağ sağ. Sağ sağ. Sol sol. Sol sol. Çok sağ. Aha becerdim.
Öldün mü?
Bitti lan. Bitti sonunda.
Öldün mü?
Gitsin şu enayi. Ölmedim. Yaşıyorum. Kanka gitti mi? Nerede şu an?
Kanka şu an, kanka şu an sen de, ay dolapta mısın pardon.
Evet.
Do, do bakayım. Ee, gitti.
Şu an nerededir?
Yanlara da bakayım bir dakika. Yanlara da bakayım.
Burada yok. Aha şurada gördüm.
Merdivende.
Burada gördüm.
O tarafa doğru gidiyor galiba. Ha, o, hayır. Kanka kokuyor git.
Kanka koşarsan bu da koşuyor. Tamam şimdi. Ben bittim. Sol sol. Sağ sol. Sağ sağ. Sağ sağ. Sol sağ. Sol sağ. Sağ sol. Sağ sağ. Sol sağ. Sol sol. Sağ sol. Sol sağ. Sol sol. Sağ sol. Sağ sol. Ah, ah, uh. Çok zor. Kanka,
Kanka ölme sakın bak. Sona kadar geldim bak.
kanka bu arada benim sağ sol dediğim şeyi de söyleyeyim mi?
Ne?
Mouse'un sağ ve sol tuşuna basacağım. Kalp var böyle. Gitti mi?
Ha tamam gitti galiba. Evet gitti. Bakayım bir. Gitti kanka.
Kanka yanında böyle yürüme sesleri geliyor.
Merdivene çıktı. Şu an ilerliyor.
Merdivende mi? Tam benim çıkacağım yere çıkmış.
Bakayım.
Tam yerim, tam benim gideceğim yere çıkmış enayi.
Kanka şu an... Evet orada orada.
Kanka hiç yamuk kitap görmedim mi?
O, o tarafa doğru geliyor. O tarafa doğru gidiyor kanka. Yana doğru.
Kanka ben de şuradan merdivenlerden çıkayım. O orada. Aa burada buldum.
Tamam. Yamuk kitap buldum. Bak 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 buraya gel. Bak bak. Geliyor. Geliyor.
Kanka geliyor, kanka geliyor, kanka geliyor.
Gelsene enayi. Kaçtı. Korkak. Korkak tavuk. Neyse buradan yamuk kitap bulmam lazım.
Tamam, kalk.
Kanka yamuk kitap görüyor musun?
Vallahi hiç görmüyorum kanka.
Kanka ben de hiç göremiyorum. Bence burada yok. Bir tane çıktı lan buradan. Ben kamerayı kapatmam lazım arkadaşlar şimdilik. Göremiyorum çünkü. Sonunda gitti be.
As tamam orada. Evet orada gitti tamam.
Tamamen gitti, emin misin?
Bakayım bir dakika. Ya o bak şu şeydeydi. Şu yan tarafta gidiyordu.
Allah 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 Allah.
Oraya geliyor bak. Hayır hayır.
Nerede?
Bir şu an görünmüyor.
Aa, üst kata çıkmış. Hayır. Kanka hiç yamuk kitap göremiyor musun?
Kanka hiçbirini görmüyorum valla.
Kanka nerede? Sağda mı solda mı?
Geliyor ayak sesleri.
Sağda mı solda mı?
Allah oradamış oradamış.
Kanka orada.
Bu tarafa doğru geliyor, bu tarafa doğru geliyor.
Benim tarafa mı?
Evet.
Kanka sen nasıl görüyorsun? Hayır hayır hayır, geliyor geliyor.
Kanka bak koku, koku alıyor bak, koku alıyor.
Gördü beni, geliyor.
Dikkat et.
Geliyor kanka.
Bu tarafa doğru geliyor, bu tarafa doğru geliyor. S- Ee, şu an arkadaş yana doğru gitti.
Tamam.
Böyle.
Ee.
Of.
Ha! Buraya doğru geliyor.
Ayak sesleri, ayak sesleri geliyor. Allah'ım bak lütfen bak ölme.
Tamam şu an.
Kanka bak unutma. Unutma. Ee,
Kanka şu an hiçbir yerde göremiyorum. Aa, orada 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 orada. Geliyor lan. Vallahi geliyor billahi geliyor. Allah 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 Allah. Kanka korkma. Hadi yapabilirsin.
gitti gitti. Kanka ben bunu hiç anlamıyorum ya.
Bu kapıyı ne zaman? Kanka bu kitap yani kapıyı ne zaman açacağız biz?
dört, beş bak sakın unutma. dört, beş, altı.
dört, beş, altı, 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 dört, beş, altı. Kanka aklını tutuyorum, dört, beş, altı.
Kanka buraya doğru geliyor.
Kanka dört, beş, altı, dört, beş, altı.
Buraya doğru geliyor.
Bakayım. Kanka ne yapıyor?
Kokluyor, ne olacak? Kokluyor. Tamam şimdi o üst kata çıktı. Yuvarlak yok mu? Yuvarlak yok. Kare bulmamız lazım. Aa buldum, kitap buldum.
dört, beş, altı.
Buldum kitap. Üçgen var mı? Üçgen. Üçgen, üçgen, üçgen.
dört, beş, altı ha?
Üçgen var. Aa yok. Kanka nereden geliyor?
Ayak sesleri geliyor, ben de görmüyorum.
Sağdan mı soldan mı geliyor?
Orada, orada, orada.
Şşş, sakin. Sakin. Kanka üst kata çıktı. Ben burada bir kurcalayayım.
Kanka şu an orada.
Kanka geliyor. Geliyor.
Hayır, hayır. Hayır.
Kanka. Sol sol. Hayır yapamadım.
Ya. Kanka ya.
Ya kanka.
Şöyle o,
Arkadaşlar bu videonun devamı yakında. Kanalıma doksan abone olursam bu video, bu videonun devamını çekeceğim. O zaman görüşürüz.